Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle yine kitabımdan erik şerbeti yapacağım. Fakat ben kitabımda yazarken kıştı. Kış olunca da can erik yoktu. O olmayınca zaten köylerde çok sevilen bir erik var. Üryani eriği. Kastamonu yöresinde bu olan bir erik. Ama ülkemizde bazı yörelerde de bulunmakta, yetiştirilmekte. Onun eriğini yapmıştım. Pardon, onun eriğini diyor. Bakar mısın Dilara? <laughs> Kitabımda Üryani eriği şerbeti yapmıştım. Kış olduğu için. Bakın o da kurumuş hali. Enteresan bir erik bu da. Çünkü Kastamonu'nda yetişiyor ve o bölgede insanların ömrünü uzattığına inanıyorlar. Yine biraz daha okuyayım istersen. Ala erik diye de geçiyor diğer adı Dilara. Bu da senin için güzel bir dipnot olacak. Ağustos ayında olgunlaşıyor. Kabukları soyuluyor. Çam ağacının şeyleri var ya, tahtaları kesilmiş. Üzerine bunları koyuyorlar. Çam ağacı üzerinde kurutuyorlar. Kuruyan erik de çamın içindeki o güzel kokuyu, özellikle yaş çam ağaçları böyle kurumak üzere dallarından yapıyorlar gördüğüm kadarıyla. Bütün aromasını içine alıyor. Lezzeti daha da bir artıyor. Lezzet artınca mutlaka atalarımızın bir bildiği var ki çamla birlikte kurutmuşlar onun üzerinde. Mutlaka insan vücuduna çok büyük faydalar sağlıyor etkileşiminden dolayı. Üryani eriği bol bol B vitamini içeriyor. Vücudu dinlendiriyor, böbrekleri temizliyor, kansızlığa yine iyi geliyor senin rahatsızlığın için.
Yine benim için.
<laughs> Yine senin için. Sindirim sistemini rahatlatıyor. Az şekerli olması da vücut için çok yararlı. Özellikle kılcal damarların güçlenmesine çok son derece faydalı olduğu bilinmekte. Sağlıklı hayata katkı sağlaması, özel lif içermesi, vücudu temizlemesi o yörede ömür uzatan erik diye geçiyor. Eskilerin arasında böyle bir bilgi.
Üryani.
Üryani eriği, evet.
İlk defa duydum ismini.
Yani enteresan bir şey. Bunları öğrenmek lazım. Ülkemizin çok güzel ürünleri, sebze mi?
Rengi turuncu gibi sanki.
Turuncu gibi, yani tatlımsı bir renk.
Hurmaya da benziyor gibi.
Sarı gibi, turuncu gibi, yani o yörenin aldığı ışığa göre şekillenmiş rengi. Güneş ışığıyla etkileşimi. Evet, biz bugün ne yapıyoruz? O işte kitap döneminde kısmet olmadığı için can erik görüyorsunuz. Tam da mevsimi şimdi. Bunun şerbetini yapıyoruz. Buradaki amacımız şu. Erik yemeyen çocuklarımız var. Son derece faydalı. Özellikle bu şerbeti yoğurt, peynir gibi sütlü bir ürünün yanında verirsek ne yapıyor? Kalsiyum emilimini de hızlandırdığını uzmanlar sürekli birçok yazılarında okumaktayız, görmekteyiz. Ben de WHO, Uluslararası Sağlık Örgütü'nün bazı yazılarına sürekli girip bakmaktayım. Bu son zamanlarda işte biliyorsun özellikle alternatif tıp, sağlıklı ürünler, ülkemiz bile bu konuda son derece şanslı ülkelerin arasına girmiş.
Kestik. Çekirdeklerini çıkardık. A vitamini içermesi, C vitamini içermesi, rahatlatması, antioksidan özelliği olabilmesi özellikle diyet yapanlar için son derece faydalı. Çünkü çok az kalori içermekte. Bunu da bir güzelce kestik.
Mesela ben çok ekşi yiyemiyorum. Hani onu tatlandırabilir miyiz içecek?
Evet, şimdi tatlandıracağız zaten. Buradaki amacımız o.
Tamamdır.
Ekşi erik, ekşi yemeyen erik çocuklarımıza bir de her zaman gelen konuklarımıza farklı bir şey yapmak için, yani gelen konuklarımıza bir orta boy kase eriğimizi kesmiştim daha önce. 2 çorba kaşığı dolusu toz şeker artırabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. Bu sefer limon koymuyoruz içerisine. Çünkü zaten içerisindeki ekşilik oranı fazla olduğu için, kokusu da tam etkili olduğu için sadece su ekliyoruz. İsterseniz limon da koyabilirsiniz suyu yine. Hayır, o sizin tercihiniz.
Ekşiyi sevenler için. <laughs>
Evet. Sen ekşiyi sevmiyordun galiba, değil mi?
Evet.
Onun için sana bir tane daha çorba kaşığı daha koyayım. Biraz daha suyu da ilave edeyim. Aynı zamanda Dilara buradaki çekimlerimi yapıyor, yapımcımız. Onun için ben bir tane daha ilave ediyorum şekeri. Kendisi zaten 36 bedensin. <laughs> İçebilirsin. <laughs> Şimdi güzelce bunu kapattık. Evet. Herhangi bir robot da olabilir. El robotu, işte blender, ne varsa evinizde onu tercih edebilirsiniz. Şimdi biz bunu böyle çıkaralım. Şöyle koyalım. Bu sefer de şuna koyalım, ne dersin?
Olur. Daha erik şeyi gibi.
Değişik.
Evet.
Erik modunda olsun. <laughs> Al canım. Bunun da tadına bak. Heh. Nasıl olmuş?
Hmm.
Çeşnici başı, tadımcı başı.
<laughs> Ay ekşilik yok.
<laughs> Yok değil mi?
Kalmamış hiç eser yok.
Tam sana göre değil mi? Bunu lütfen içmeni tavsiye ederim.
Aynen.
Gerçekten son derece faydalı bir meyve. Tam da mevsiminde tüketin.
Ay çok güzel olmuş.
Evet, afiyet şeker olsun.
<laughs> Tadı tam bir de köpüğü.
Bir de yanıma gel. Bir de sen de görelim de böyle sen de görünsen sonra görünesin bir daha sefere, tamam mı?
Ne?
Hadi kablo yüzünden geçemiyorsun. Başka sefere birlikteyiz.
<laughs> Tamamdır.
Anlaştık. <laughs> Evet, bugünlük de bu kadar. Erik şerbetimizi afiyetle tüketmenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.